Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 5. ünitemiz içerisinde yer alan toprak konusu. Toprak ana. Evet. Toprak insanlar için tarih öncesi devirlerden beri çok önemli olmuştur. Çünkü toprağı birçok alanda insanlar kullanmış, kendileri arasında mücadele kaynağı olmuştur toprak. İnsanların arasında mücadele kaynağı olmuştur. Barınmak için ve beslenme ihtiyaçlarını karşılayabilmek için insanlar toprağı kullanmışlar. Dediğim gibi tarih öncesi devirlerden beri birçok ekonomik faaliyette toprak insanlar için önemli bir kaynak olmuştur. Önemli bir ham madde kaynağı olmuştur. Tarımla başladık. Öncelikle insanlar topraktan bazı ürünler elde etmeyi öğrendiler. Tarımı öğrendiler ve burada topraktan bazı meyve ve bitkiler yetiştirilmeye başlandı. Hayvancılık, hayvanlar yine besinlerini topraktan karşıladıkları için hayvancılık için de önemli bir kaynak toprak. Ormancılık, özellikle ağaçlar toprağa bağlı olarak yetiştiği için ormancılık için de toprak önemli bir kaynak. Endüstri, sanayi açısından da baktığımızda toprak birçok ürünün ham maddesi olarak karşımıza çıkıyor. Cam, çimento, porselen, tuğla, kiremit gibi ürünlerin ham maddesi topraktır. Burada işte inşaatlarda, sanayide çok toprak önemli bir ham madde kaynağı olarak kullanılıyor. İnsanlar ilk çağlardan beri demiştim toprağı kullanıyorlar ve toprak verim açısından insanlara en fazla yarar sağlayan kaynaklardan biridir. Evet, bakalım şimdi ilk çağlarda toprak yönetim sistemi, ilk ve orta çağda toprak yönetim sistemi nasılmış? Özellikle Hititlerde toprak yönetimi önemliydi. Toprak devletin malı. Kral bu toprakları üretim yapılması için komutanlara ve valilere verir, onların işlemesini isterdi. İşletme hakkı verilen kişiler elde ettikleri karla atlı arabaların masraflarını karşılamışlar ve asker beslemişlerdir. Yani karşılığında devlete asker yetiştirmişler. Birazdan göreceğiz. Selçuklu ve Osmanlı'da da buna benzer bir sistem uygulanacak. Frigler için de önemli. Hititler ve Frigler Anadolu'da ilk çağlarda yaşamış önemli uygarlıklardandır arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz geçen yıldaki derslerimizde. Tarıma dayalı toplum oldukları için Frigler tarımı koruyan sert kanunlar yapmışlardır. Mesela Friglerde öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezası ölümdü. Yani bu kadar sert kanunlar koymuşlar. Çünkü tarım ve toprak Frigler için çok önemli bir gelir kaynağıydı arkadaşlar.
Ekili araziye de aynı şekilde zarar vermenin ağır cezaları bulunuyordu Friglerde. Orta Çağ Avrupa'sında bakalım toprak nasıl yönetiliyormuş? Feodalite yani derebeylik dediğimiz bir sistem hakimdi Orta Çağ Avrupa'sında. Burada senyörler, soylu zenginler halka gıda ve barınak verirler, onları korurlardı. Burada serf adı verilen bu halk gıda ve koruma karşılığında bu senyörlerin topraklarında çalışırlardı ve toprak satıldığında da üzerindeki halk da satılmış olurdu. Yani bu ne demek? Halk ve toprak senyörlerin malıydı. Toprak ve halk ayrılmıyordu birbirinden. Toprak satılırsa halk da satılmış oluyordu toprakla birlikte. Feodalite, derebeylik dediğimiz sistem bu. Yani senyörler hem toprağın hem de halkın sahibi olmuş oldu. Bakalım toprağın önemine bakıyoruz şimdi. Toprak özellikle bu dönemde Orta Çağ Avrupa'sında zenginliğin göstergesiydi. Yani toprak çok önemliydi bu dönemde. Çok toprağı olan çok zengindi. O yüzden toprak önemli Orta Çağ Avrupa'sında. Coğrafi keşifler sonrası biraz önemini yitirdi toprak. Avrupalılar keşfettikleri yerlerdeki madenleri gördüler. Altın ve gümüşü sömürdüler. Zenginliğin kaynağı toprak olmaktan çıktı. Kaynak ne oldu? Para oldu. Artık zenginliğin kaynağı coğrafi keşifler sonrası para oldu. Ama sanayi inkılabıyla beraber toprak tekrar önem kazandı. Kurulan fabrikaların ham madde ihtiyacını karşılamak için toprak yeniden önem kazanmıştı. Çünkü burada toprakta yetiştirilen tarım ürünleri, özellikle dokuma alanında yetiştirilen tarım ürünleri sanayide ham madde olarak kullanıyordu ki toprak kendisi de sanayide bir ham madde olarak kullanılan bir kaynak arkadaşlar. Evet, şimdi Türklerde toprağın, Türk ve İslam devletlerinde toprağın önemine bakalım. <clears throat> Selçuklular, Osmanlılar da inceleyeceğiz. Özellikle ilk Türklerden beri toprak çok önemlidir. Toprak Türklerde vatan anlamına geldiği için asla küçücük bir toprak parçası bile herhangi bir devlete savaş yapmadan verilemezdi. Toprak Türklerde çok önemli. Toprağı Selçuklular önce ikta sistemiyle işlemeye başladılar. Yani ikta sistemi önemli başarı gösteren komutanlar ya da önemli işler yapmış devlet adamlarına ödül olarak devlet uzakta kalan ve ekilmeyen toprakları verirdi. Bu sayede bu topraklar hem ekilip biçiliyor hem de üretim artmış oluyordu.
Hizmet ve maaş karşılığında komutan ve devlet adamlarına verilen ve tarım yapılan topraklara ikta diyoruz arkadaşlar. Burada devlet memurlarına ve askerlere maaş yerine bir bölgenin vergi toplama görevini veriyor. Vergisini toplayan kişiye tımar, Osmanlı'da tımar, Selçuklu'da ikta sahibi diyoruz. İçinden maaşını alıyorlar ve burada asker yetiştiriyorlar, kalan parayla asker yetiştiriyorlardı. Devlet hem para harcamadan asker yetiştirmiş oluyor hem de toprakların ekilip biçilmesini, boş kalmadan ekilip biçilmesini sağlamış oluyordu arkadaşlar. Geri kalan parayla dedik asker yetiştiriyor. Yetiştirilen askerlere de orduya tımarlı sipahiler diyor. Orduda tımarlı sipahiler deniyordu. Yani eyalet askerleri. Dedik ki Selçuklu'daki ikta sistemi Osmanlı'da tımar yani dirlik sistemi adını almıştı. Dirlik toprakları üçe ayrılır. Neymiş bunlar? Has, zeamet ve tımar. Gelirine göre bu topraklar Osmanlı'da üçe ayrılıyordu. En fazla geliri olan ve üst düzey görevlilere padişaha verilen topraklar, geliri 100.000 akçenin üstünde olan topraklara has topraklar diyoruz. Geliri 20.000 ve 100.000 akçe arası olan ve orta dereceli memurlara verilen topraklara zeamet topraklar diyoruz. Geliri bu ikisinden daha az olan, yani 20.000 akçenin altında olan ve savaşta başarı gösteren askerlere verilen topraklara ne diyormuşuz? Tımar toprakları diyormuşuz arkadaşlar. Yani geliri yüksek olanlara has, orta gelirli olanlara zeamet, daha az gelirli olanlara tımar toprakları diyoruz. Osmanlı'da bu şekilde yönetiliyordu topraklar. Tımar, Selçuklularda bahsettiğim ikta sisteminin Osmanlı'daki adı. Aralarında çok bir fark yok aslında. Tımar sisteminin yararları, biraz önce de bahsettik. Toprak işlenmiş, üretimde süreklilik sağlanmış oluyor ve topraklar boş kalmamış oluyor. Hazineye yük olmadan güçlü bir ordu sistemi oluşturulmuş. Merkeze uzak bölgelerde devlet otoritesi daha güçlü olmuş. Vergi toplamak kolaylaşmıştır. Çünkü burada vergi tımar sahipleri, toprak işleyen kişiler topluyor. Devletin otoritesini buradaki beslenen, kurulan ordu sağlamış oluyor. Hazineye yük olmadan da tımarlı sipahiler dediğimiz güçlü bir ordu kurulmuş oluyor. Bu tımar sisteminin sayesinde arkadaşlar. Bu tımar sistemi 1839 yılında Tanzimat Fermanı ile kaldırılmıştır. O dönemde sona ermiştir. Ama burada bir şart var arkadaşlar. Toprağı 3 yıl üst üste ekmezsen toprak elinden alınıyor.
Çift bozan vergisi diyoruz buna. 3 yıl üst üste ekmeyen, 3 yıl toprağını boş bırakan toprağı elinden alınıyor. Burada üretimde devamlılığı sağlamak hedeflenmiş arkadaşlar. Özellikle Osmanlı'da ve Selçuklu'dan bahsettik. Kısaca Cumhuriyet döneminde de topraktan bahsedelim. Cumhuriyet döneminde İzmir İktisat Kongresi ile tarıma destek verilmesi ve nasıl destek verileceği ile ilgili kararlar alınmıştı. Bunu önümüzdeki yıl 8. sınıf derslerinde tekrar göreceksiniz. Atatürk Orman Çiftliği kuruluyor. Örnek çiftçiye ve tarıma örnek olsun diye Atatürk Orman Çiftliği Ankara'da kuruluyor. Bunun yanında aşar vergisi kaldırılıyor. Köylünün üzerinde, Müslüman köylünün üzerinde aşırı bir yük oluşturan bu vergi ortadan kaldırılınca çiftçi biraz rahatlamış oluyor arkadaşlar dedik. Ve bakalım tarım alanında çalışma yapan, tarımı destekleyen kuruluşlara. Tarım ve Orman Bakanlığı, direkt tarım ve ormancılığı desteklemek amacıyla kurulan bakanlığımız. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Tarım İşletmeleri sorumluluğunu alan müdürlük, genel müdürlük. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, Tarım Kredi Kooperatifleri yine çiftçiye kredi verip mazot gübre desteği vermek için kurulan kuruluş. Devlet Su İşleri, tarımda sulamayla ilgili kurulmuş bir kuruluş. Toprak Mahsulleri Ofisi, burada da devlet çiftçinin elindeki buğdayı, pirinç gibi malzemeleri alıp halka daha ucuz satmak için kurulan bir ofis. Ziraat Bankası ilk Osmanlı'da Memleket Sandıkları ismiyle kurulmuş. Cumhuriyet'in ilanıyla beraber Ziraat Bankası ismini almış. Bu isimle beraber o dönemde çiftçiyi destekleyip ülkedeki tarımı geliştirmek için krediler sağlamış, çalışmalar yapmış bankamız. Ziraat Odaları Birliği, ziraatçileri destekleyen Odalar Birliği, GAP yani Güneydoğu Anadolu Projesi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Atatürk Barajı ile beraber bölgenin sulama yapılması ve bölgede tarımın arttırılması için yapılan önemli bir projedir arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu Projesi. Evet, geçmişten günümüze üretim araçlarına bakalım. Özellikle ilk biliyorsunuz ki Sümerler, Mezopotamya uygarlığı olan Sümerler tekerleği buldu ve bu tekerleğin bulunması aslında sanayi inkılabında başlangıcı, yani atası olarak kabul edilebilir. Çünkü tekerlek basit bir düzenekti ama çok ağır olan şeyleri kolayca bir yerden bir yere taşımak için önemli bir buluş olmuştu. O dönemde tekerleğe benzer bazı araçlarla da buğdaylar da öğütülüyordu arkadaşlar.
O yüzden tekerleğin bulunması önemli. Tekerlek niye önemli? Sanayi inkılabında yapılan makinelerde çarklar var. Dişli çarklar. Bu çarkların atası tekerlek ve bunların çıkış noktası tekerlek olduğu için sanayi inkılabında atası olarak görebiliriz tekerleği arkadaşlar. Sanayi inkılabı tabi burada önemli. Sanayi inkılabı ile beraber insan gücüne dayalı üretim yapılıyordu. Öncesinde sanayi inkılabı ile beraber makine gücüne dayalı seri üretime geçildi. Yani insan gücü, insanlar tabii ki yorulabiliyor ve burada daha az iş yapıyorlardı. Ama makinelere geçince hem daha seri, daha hızlı üretim yapılmış oldu hem de makineler insana göre daha fazla çalışmaya başladı. Tarımda da makineleşme aynı şekilde sanayi inkılabıyla beraber traktör ve çeşitli tarım aletleri ortaya çıkınca tarımda insan gücüne olan ihtiyaç azaldı. Makine ile birlikte modern tarıma geçiş yapıldı arkadaşlar. Sanayi inkılabından önce üretimin temel alanları tarım, hayvancılık ve zanaattı. Sanayi inkılabından sonra üretim alanı genişlemiş, ham maddesi tarım ürünleri, madenler olan birçok yeni ürün ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Yine sanayi inkılabından önce uzak yerler insanoğlu için önemli bir sorundu ama sanayi inkılabından sonra demiryolu, buharlı lokomotif, buharlı gemiler ve daha sonraki yıllarda otomobil, telgraf aracılığıyla insanlar uzak mesafeleri yakınlaştırılmış, yani ulaşım ve haberleşme daha kolay hale gelmiştir arkadaşlar. Evet, tarihsel süreçte 4 tane sanayi devrimi var. Bunlardan ilki James Watt'ın buharlı makineyi bulmasıyla, yani su gücüyle ortaya çıkan ilk mekanik tezgahların kullanılmasıyla ortaya çıkan sanayi devrimi ve burada makineler kullanılmaya başlandı. İkinci sanayi devriminde elektrik enerjisi keşfedildi ve kullanılmaya başlandı. Elektrikle çalışan ilk sanayi kuruluşları, üretim merkezleri yapılmaya başlandı. Ve üçüncü sanayi devriminde ise elektronik ve bilgi teknolojileri, otomasyon sistemleri üretime entegre edilerek ilk kez programlanabilir akıllı kontrol cihazları üretildi. Dördüncü sanayi devriminde ise bilişim teknolojisinin gelişmesi ve bunun üretimde kullanılması yaygınlaştı. <clears throat> Genel ağ üretimi bu sürecin ürünü olarak da ortaya çıktı. Yani genel ağ dediğimiz burada yine internetten bahsediyoruz. Günümüzde makineler bile birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Nasıl yani? Yapay zeka dediğimiz bu üretilen robotlarla teknolojik çağa geçmiş olundu arkadaşlar. Evet, konumuz burada sonlanıyor. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde vakıflardan bahsedeceğiz ve sosyal hayatta vakıfların yerini anlatmaya çalışacağız. Vakıf, bireylerin yardımlaşma amacıyla sahip oldukları servet veya gelirin bir kısmını gönüllü olarak kamu yararına harcaması gayesiyle ortaya çıkmıştır. Vakıflar burada sözcük anlamına baktık. Yani insanlara yardım amacıyla şu an ve gelecekte ihtiyacı olan insanlara ya da hayvanlara yardım amacıyla ya da doğaya yardım amacıyla kurulmuş sivil toplum kuruluşlarıdır arkadaşlar. Vakıfların sosyal hayattaki yerine bakalım. İnsanlar arasında ayrım yapmadan ihtiyaç sahiplerine yardım etmişlerdir. Sen kendi servetleriyle ya da burada bazı kuruluşların, bazı sanayi kuruluşlarının yardımlarıyla oluşabiliyor bu vakıflar. Devlet toplum kaynaşmasını kuvvetlendirmişlerdir. Devletle toplum arasındaki ilişkiyi daha sıkı hale getirmişlerdir. Çünkü devlet de burada kurduğu vakıflarla ihtiyacı olan insanlara yardımlar götürmüş, götürmeye de devam etmektedir. Toplumda birlik ve beraberliğe katkı sağlamışlardır. Halk arasında da birlik ve beraberliğe katkı sağlıyorlar. İşte herhangi bir olumsuz durumda insanlar bu vakıflar aracılığıyla birbirlerine yardım gönderebiliyorlar. Depremler, doğal afetler gibi doğa olaylarında da insanlar bu vakıflar aracılığıyla birbirlerine yardım gönderebiliyorlar. Şehirleşmeyi hızlandırmışlardır. Çünkü burada bazı işte camiler yapmışlar, imarethaneler yapmışlar, külliyeler yapmışlar ve burada insanlara imarethane, aşevi yani burada insanlara yardım etme amacı gütmüşlerdir arkadaşlar. Hayvanların da ihtiyaçlarını karşılayacak faaliyetlerde bulunmuşlar. Hayvanlara, işte sokak hayvanlarına yardım dernekleri, yardım vakıfları gibi burada önemli kuruluşlar var. Hatta burada bazı ilginç vakıflar da var, bahsedeceğiz şimdi. Hasta leyleklerin iyileştirilmesi vakfı. Bu da hayvanların ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir vakıf. Dünyada ve daha doğrusu ülkemizde birçok vakıf kurulmuş. Bu vakıfların amaçları halkın temel ihtiyaçlarını ücretsiz olarak karşılamak, İnsanlar arasında ayrım yapmamak dedik. Dini, sosyal, ekonomik, askeri ve kültürel alanlarda birçok faydası oldu vakıfların bize. <clears throat> Çevre, bitkiler, canlılar içinde biraz önce bahsettim. Hayvanlar içinde kurulmuş vakıflar var. Vakıflar sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneğidir. Şimdi Türk tarihinde vakıflara baktığımızda vakıflar, hükümdarlar, hükümdarların anneleri, önemli saray mensupları tarafından kurulmuş ve burada halka yardım etmek amaçlanmış.
Burada Türkiye Selçuklu döneminde Türk İslam yurdu haline getirme sürecinde vakıflar önemli katkılarda bulunuyor. Bu dönemdeki vakıflar yardımlaşma ve aynı zamanda Türk İslam sanatının en güzel örnekleridir. Bu vakıfların yaptıkları camiler olabilir, medreseler olabilir. Türkiye Selçuklular döneminde Anadolu'nun birçok yerinde de hastaların tedavi edilmesi için şifahaneler kurulmuş. Bunlar da vakıfı içerisine giriyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde günümüz ilkokullarına denk geliyor. Bunlar Sıbyan mekteplerinden medreselere kadar tüm eğitim faaliyetleri vakıflarca yapılıyordu. Yani vakıflar hem Selçuklularda hem Osmanlılarda önemli bir yer tutuyor. Özellikle Osmanlılarda Darüşşifa, Bimarhane, Darüssuha gibi isimlerle anılan hastaneler vakıflarca, bu hastanenin giderleri vakıflarca karşılanmıştır. Vakıflar burada önemli bir rol oynamış arkadaşlar. Günümüzde vakıflar, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan vakıflar, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından temsil ve idare ediliyor. Burada Vakıflar Genel Müdürlüğü vakıf hizmetlerini sürdürüyor ve yeni kurulan vakıfların kuruluş, dağılış, denetim gibi işlemlerini gerçekleştiriyorlar arkadaşlar. Bakalım tema ağaçlandırma ile ilgili özellikle doğaya destekleyen bir vakıf. Türk Kızılay'ı bildiğiniz üzere Kızılay her türlü yardıma ihtiyacı olan depremzedeler olsun, savaş zedeleri olsun, kan ihtiyacı olanlar olsun, organ ihtiyacı olanlar olsun, bunları karşılamak amacıyla Osmanlı'daki adı Hilal-i Ahmer, daha sonra Kızılay adını alıyor Cumhuriyet'ten sonra. Yeşilay burada yine önemli bir vakıfımız. TEV yani Türk Eğitim Vakfı, Mehmetçik Vakfı, Çekül, LÖSEV gibi bazı vakıflarımız bulunmakta. <clears throat> Bazı ilginç vakıflara bakalım dedim. Hasta leyleklerin iyileştirilmesi vakfı, yoksul genç kızlara çeyiz verilmesi vakfı, çocukları açık havada gezdirilmesi vakfı, herkese meyve vakfı, duvar ve sokak temizliği vakfı gibi ilginç vakıflarımız da kurulmuş tarih boyunca ve hala kurulmaya da devam ediyor. Şimdi de meslek edindiren kurumlara bakalım. Öncelikle Ahi Teşkilatı ile başlayalım. Ahi Teşkilatı 13. yüzyılda Türkiye Selçukluları döneminde Anadolu'da Ahi Evran tarafından kurulan esnaf ve zanaatkarlar birliğidir. Usta çırak ilişkisine dayanır bir meslek eğitimi ve meslek etiği, meslek ahlakı kazandırmak önemli bir iştir Ahi Teşkilatı'nda, Ahilik Teşkilatı'nda.
Kurucusu Ahi Evran dedik. Anadolu'nun sosyal ve kültürel yapısında meslek eğitiminde ve burada meslek ahlakının da yerleştirilmesinde önemli bir yer almış, yere sahiptir. Sadece Müslüman esnaflar üye olabilmekteydi. 13. yüzyılda ortaya çıkan bu kurum Osmanlı Devleti zamanında Lonca Teşkilatı'na döndürüldü. Lonca Teşkilatı Osmanlı Devleti'nde kurulan esnaf loncaları, ahilik teşkilatının devamı söylemiştik. Esnafın özel işleri için toplandığı odaya lonca deniliyordu. İsmi de buradan geliyor. Ahiliğin devamı olarak Osmanlı'da kabul ediliyor. Buraya Müslüman olmayanlar da üye olabiliyorlardı arkadaşlar. Ahilikten farklı olarak ilerleyen zamanlarda Osmanlı'da. Kuruluş amacı tüccar ve sanatkar olan üyelerin haklarını korumaktı. Günümüzde bunların yerlerini artık meslek liseleri ve meslek odaları aldı. Osmanlı'da yine meslek edindiren kurumlardan biri de Enderun Mektebi'ydi. Burada devlet yönetimi ve ordunun nitelikli sanat meslek adamı ihtiyacını karşılayan bir eğitim kurumu. Enderun Mektebi Osmanlı'da üst düzey yöneticiler, sanatkarlar yetiştiriyorlardı. Devşirme sistemiyle, daha önceki derslerimizden hatırlayacaksınız, devşirme sistemiyle gelen yetenekli öğrencilerin eğitim gördüğü bir kurum. Saray içinde eğitim veriyordu. Spor, sanat ve askerlik alanlarında uygulamalar yapılıyorlardı. Medreselerde yine burada daha çok dini ve pozitif bilimler okutuluyordu. Osmanlı Devleti'nin en yaygın eğitim kurumu medreselerdir. Bugünkü manada düşündüğümüzde orta ve yüksek öğretimin, yani lise ve üniversite eğitiminin verildiği kurum olarak karşımıza çıkıyor. Bu kurumda ders veren öğretmenlere müderris diyoruz. Yani medresede ders veren öğretmenlere müderris diyoruz. Osmanlı son dönemlerinde Sanayi ve Nefise Mektebi sanat alanında eğitim vermeye başladı. Posta ve Telgraf Mektebi alisi haberleşme alanında eğitim verdi. Ziraat Ameliyat Mektepleri tarım alanında, Kadastro Mektebi haritacılık alanında eğitim vermeye başladı. Günümüzde meslek liseleri ve meslek odalarının ortak amaçları, mesleki eğitimin amaçları nitelikli insan gücü yetiştirmek, iyi vatandaş yetiştirmek, işe ve hayata insanları, kişileri hazırlamak, yüksek öğretime hazırlamak. Özellikle meslek liselerinde insanlar, öğrenciler yüksek öğretime hazırlanıyor. Burada meslek edindirilmesi sağlanıyor öğrencilerimizin.
Cumhuriyet döneminde de bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev hizmet kapsamında meslek okulları açıldı. Akşam sanat okulları, teknik okullar, mühendislik okulları, çıraklık okulları gibi meslek edindirmek için çeşitli okullar açıldı arkadaşlar. Son konumuz olan dijital teknolojiye geldik. Dijital teknoloji biraz önce bahsettik. Birinci sanayi devrimi, ikinci sanayi devrimi, üçüncü sanayi devrimi ve dördüncü sanayi devrimi ile son teknolojiye insanlar ulaştı. Burada su gücünden birinci sanayi devrimi demiştik. Elektrik enerjisiyle ikinci sanayi devrimi, üretim sürecinin elektronik ortama alınması, bilgi teknolojilerinin gelişmesi, akıllı kontrol cihazları, akıllı telefonlar gibi örnek verebiliriz. Bilişim teknolojisi ürünleri ve internet üretimin aşamalarına katılması sağlandı ve burada birçok yeni ürün, dijital ürün ortaya çıkarıldı. Mesela dronlar, insansız hava araçları, 3D yazıcılar, 3 boyutlu yazıcılarımız, akıllı telefonlar, akıllı saatler gibi son teknoloji ürünler ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Burada e-ticarete bakacak olursak, e-ticarette bu dönemde, şu anki dönemde kullandığımız bir alışveriş sistemi, yani genel ağ, internet üzerinden yapılan alışverişe e-ticaret diyoruz. Geleneksel alışverişe göre zaman kaybını azaltıyor. Yani insanlar mağaza mağaza gezmek yerine internetten bakıp beğenip alabiliyorlar. Her yerden alışveriş yapma imkanı sunuyor. Yani sizin şehrinizde istediğiniz mağaza olmayabilir ama internetten her türlü mağazaya ulaşabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde firmalar arasında fiyat karşılaştırmasına olanak sağlıyor. Hemen internete yazdığınızda işte en uygun nerede, en pahalı nerede sizin karşınıza çıkıyor ve bu da alışverişinizi kolaylaştırıyor. Müşterilerin ulaşım sorununu gideriyor. Yani direkt evinize kadar burada ulaşıyor istedikleriniz. Ama burada dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. E-ticaret kullanırken bilgileriniz, kredi kartı kullanıyorsunuz. Bu bilgileriniz dikkatli ve güvenli bir şekilde kullanmanız gerekmekte. Bazı firmalar burada yalancı, yani siz akıllı telefon istiyorsunuz, onlar size başka bir şey gönderebiliyor. Ya tablet istiyorsunuz, size maket tablet gönderebiliyorlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Size iyi çalışmalar. Konuları tekrar edip testlerinizi çözebilirsiniz.